Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arena oynayacağız. Hemen açalım, başlayalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yorumlarda yazın hangi arenalardan oynayayım? Nihai arena mı? 8 vs arena mı? Neydi o? 8 vs 8'li takım ölüm maçı mı? Neler oynayalım onu söyleyebilirsiniz. Her neyse. Başlayalım. Ya basmamışız, unutmuşum ya. Ben de 50 saattir ne yapıyorum?
Babam da benim dediğim.
Birisi konuşuyor arkadaşlar, ses kısalım. Ya siz bölünsenize. Allah Allah. Hemen başlayalım.
Let's go.
First point for the red team.
Adamı görüyor musunuz arkadaş? Hemen de uçtuk gittik. Heh, bir kişi öldürdük.
Cover me.
Ya abi ya, bu delinin de odası varmış. Dur ben sizi bir öldürmezsem.
Marked a location.
Kill.
Tamam.
No mercy.
Ay, adam bak, şu siyahlı kötü vuruyor. Dur ben. Adam var oldu mutlu bana. Neredesiniz neredesiniz?
Fire.
Öldürdüm. Arkadaşlar. Lemalar, Minecraft'taki lemalar var ya. Ya tükürmeleri gıcık ediyor. Niye tükürüyorsunuz hayvan? Hayvanlar. Küfür anlamında değil. Hayvanlar yani. Ya oğlum bana bir bırakmadınız. Ya bana bırakmadınız, ayıp. Her neyse sizi öldüreceğim. Hepinizi. Hepinizi böyle öldüreceğim. Bir kez bile ölmeyeceğim. Şu an karar verdim. İnşallah. Ölecek gibi hissediyorum.
Evet öldüm arkadaşlar. Şimdi başlatalım. Bu sefer başlatıyorum, tamam mı? Ölme yok. Ölme yok. Yani arkadaşlar ölme yok deyince ölüyorum demeyeceğim. Ölme yok deyince ölüyorum diye bir şey yok da yani arkadaşlar. Yapamıyorum yani. Ama vazgeçmezsen olur diyorlar. Ama ben vazgeçtim çünkü yapmak istemedim. <laughs> Tek isteğim buydu.
Killing spree for the red team. The red team is about to win.
Yani abi kendinizi bir şey sanıyorsunuz. Şu an beni çok sinir ettiniz.
Killing spree for the red team.
Öl, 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 öl. Çünkü ölmeni istiyorum. Şu kız. Tamam vurduk. Yahu. Çok kötü bir silahlıyımsın. Sen bana şaka yapıyorsun. Aa, çok şaşırdım. Beni arkamdan mı öldürmüşler? Şimdi işiniz bitti lan. Tanenize vurayım da. Görün. Bir tanenize vurayım da. Görün. Bir tanenize vurayım da görün. Dur öleceğiz galiba. Bir tanenize. Bir tanenize vurayım da. Vurayım da görün. Böyle böyle. Bir numara çok oynuyordu, yapamamıştı. Ben şu an direkt hepsini öldürüyorum derken öldük. Combo yapmıştık be.
Red team victory.
Neyse kazanamadık. Sizi kötüler. Her neyse MVP'yiz. Arkadaşlar son olarak otorite oynuyoruz. Sevmiyorum. Genellikle. Her neyse başlayalım ya. Uzatmayalım.
Her neyse. Arkadaşlar. Hemen gidelim. Her neyse başlıyoruz. Şurası B, şurası C, şurası A, tamam. Galiba Red House, Black House'un da yanında C var, tamam. Diğer evde de B var. Diğer ev hangisi? Red House burada bir yerde olacak C. A niye burada? A burada mıymış lan? Kafam gitti. Niye ezberlemeye çalışıyorsun ki? Atla işte be yavrum.
Team match. Let's go.
Let's go.
The base will be activated in 5 seconds. Please get base B has been activated.
Dead.
The red team has occupied base B.
Arkalayacaklar gibi geliyor. Mermilerini alayım da. Arkalayabilirler. Ben şuradan birazcık savunmaya gireyim.
I need consumables. A weapon crate has been activated.
Bak buradan gidebilirler. A bölgesine ne halde? A bölgesine bakacağız. Ölsene ya.
Clear.
Bombalandık. Neyse ki ben onu öldürdüm. O da beni öldürüyor. B'ye gitmeyeceğiz. Adamların genellikle doğduğu yere gidelim. Adamlar genellikle burada doğuyor.
Nice shot. Enemy down.
Neyse ki itemleri almadım. Oradaki RPG'yi alacağım. Ne? Yok.
The red team is leading as domination enters the second half.
Üzüldüm. Arkalanmayın
Expired.
küçük kankiler size oradakiler yani. Şimdi birisi bombadan ölecek. Yani ölmeme.
Sebebin ne bilmiyorum. Bu harita oyun Zula diyor.
Cover me!
Öldük. Şimdi işimiz bitti. Yani niye oraya atlıyoruz ama? Kendi bombamızdan oynayalım. Ya! Adamlar ne olmuşlar? Bunları ben öldüreceğim. Gıcık oldum. Dur ben bunu bombalayayım ya. Bunları ben bombalayacağım. Yani kendim de ölmem. Sinirlenmeye başladım. Bunlar B'yi alıyor. Takımımı öldürdüm arkadaşım. <laughs>
The red team will soon take
Ya abi bunlar kendilerini bir şey sanıyor. Sinirlenmeye başladım. Şimdi işimiz bitti.
The red team has taken a base successfully. Base C has been activated.
Tamam, C'ye gidelim. Siz ölün.
Nice shot!
Siz ölün, ben C noktasına gideyim. Bu sefer C'yi biz alacağız kankalar yani.
Marked a location.
Anlaşalım bu konuda.
A weapon crate has been activated.
Ya al. Arkalarsın ha. Ben de seni arkalayayım ha. İster misin? Ölmüş bile ben gelene kadar. Yani ben sinirleniyorum.
Expired!
Oy. Bomba attım kankalarımıza. Yani sen kimsin? Arkalayabilirler. What?
Nice shot! Dead! Reloading!
Ya oğlum bir canın kalmadı mı senin? Görmedim geçti de. Neyse. Arkadaşlar sesim değişti. Şimdi yerine geldi neyse. Arkadaş. Sıkıldım. Sen böyle.
I need consumables. The blue team is leading as domination enters the second half.
Yani bir şey yok. Çatışmalar başlıyor yine.
Cover me!
Arkalamayın sizi değil. Arkalamayın diyoruz. Aha benim Bison'ımı mı aldın? Senin işin bitti. Sizi ben gene bombalamayayım mı? Ya yanlış yere bomba atayım.
I need attachments.
Ne sektiriyor?
Marked a location. Team will soon take over a
Ya adam var sanıyorum.
Reloading!
base. Marked a location.
My bad, üzgünüm. Bana scope lazım.
The blue team has taken a base successfully. Base A has been activated.
Bomba var adamda, bomba. Bomba var, bomba at. Ayağı oğlum. Tamam, A yerine gidelim. A yere, A yere.
The blue team has occupied base A.
A şıkkı, A şıkkı, A yere.
Enemy down!
Bomba atıyor.
A weapon crate has been activated.
Arkalamak adamlık değildir. Bunu biliyor muydunuz? Arkadaşlar arkalamak benim için adamlık. Oğlum arkalıyorsun da ne oluyor ya? Adamlık değil benim için bu. Burada diyorsunuz değil mi? Oğlum orada RPG var. Siz niye almıyorsunuz o sandığı? Koruma mı? Dur bakayım. Yanlış yere attık gene bombayı. Ama ben onları öldüreyim mi? %0'sınız hala. Ne düşünüyorsunuz? Korumuzu kadar. Siz daha yapana kadar.
Cover me.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Ne dediğini bilmiyorum, o yüzden boşuna konuşma kanka. Kimsen yani. Kadın.
The blue team will soon take over a base.
Reloading. Blue team victory.
The blue team has taken a base successfully.
Kazandık. Kazandık arkadaş. Ben kazanamayacağımızı sanıyordum bu cıplaklık ne? Ay. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.